Merhaba arkadaşlar, kanalıma, Dominik'teki evime hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki hoş geldin videomda da bahsettiğim üzere bu videoda Survivor ile ilgili merak ettiğiniz sorulara cevap vereceğim arkadaşlar. Ee, çok fazla uzatmadan ve sizi meraklandırmadan ilk soruma geçmek istiyorum. Tamamen e, ilham veren şey aslında kendim oldum. E, çünkü e, her yıl Survivor'ı izleye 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 benim de sporcu bir geçmişim olduğu için neden Meryem sen de Survivor'da değilsin diye diye iki bin yirmi Survivor'ında Meryem de oldu arkadaşlar. Ee, hani birini örnek alarak değil de tamamen e, kendi kendime ilham olarak Survivor'a başvurdum ve e, iki bin yirmi kadrosunda ben de dahil oldum. İkinci soru çok tatlı bir soru arkadaşlar. Ee, Meryem'e sorulmaması gereken bir soru aslında ikinci soru. Şimdi dokunulmazlık mı ödül oyunu mu demişsiniz. Yani Yücel, bu soruyu e, bilinçli mi bana yönelttin? Çok merak ediyorum gerçekten. Şimdi aç Meryem oynamaz arkadaşlar. Şöyle bir şey, tabii ki hiçbir arkadaşım gitmesin. Hepsini çok seviyorum ama yani açlık benim için adada number one, nirvana. O yüzden benim için arkadaşlar yalan yok, ödül oyunu daha önemli. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. E, tabii ki şu an saçlarım çok bebeksi. Adada çok çirkindi saçlarım, çok kötüydü. Yani istediğin kadar gitmeden önce bakım yaptır saçına ama yani o üç beş bir hafta falan e, duş alamıyorsun, yıkayamıyorsun. Sadece yıkayacağın e, saçını deniz oluyor. Ya açılması mümkün değil. Gerçekten merak etmenizi çok normal buluyorum. E, ben de önceden merak ediyordum ama gittim, gördüm, yaşadım. Tamamen şu gördüğünüz parmaklarımla saçlarımı e, açıyordum. Yani tarağım aslında benim parmaklarımdı arkadaşlar. Ve yerden bulduğumuz çalılarla da saçımızı ördüğümüz zaman e, ayırım kısmını e, tamamen çalılarla yapardık. Gerçekten e, çok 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 zor bir durumdu. Ama e, biz Survivor olduğumuz için e, ıssız bir adada yaşamak zorundayız. Yani bunu bilinçli bir şekilde oraya gittik arkadaşlar. O yüzden tabii ki şikayet etmek yok. Dördüncü soru da e, şöyle söyleyeyim, Damla sormuş soruyu. Aslında çok naif ve güzel bir soruydu. Şimdi arkadaşlar Survivor platformu o kadar farklı bir platform ki ben gerçekten size saatlerce anlatsam yetmez bunu. Çünkü yaşamak gerekiyor. E, bana bir arkadaşım anlatsa inan ben anlamazdım. Ta ki yaşayana kadar ben anladım. Ya ben şimdi mesela e, Survivor'ın içinde olduğun zaman e, kırgınlıklar oluyor, küslükler oluyor, oyun kazanamıyorsun, alamıyorsun, e, yerde çamurda yatıyorsun, toprağa gidiyorsun, üstün ıslanıyor. Yani her şey oluyor Survivor'da. O yüzden oradaki bazen söylenen sözler, kırgınlıklar e, aslında o insanın e, normal hayatta söyleyemeyeceği belki de şeyler olduğu için e, o an Eee, kazanmanın vermiş olduğu bir hırsla söylediği sözler belki de aslında. Eee, o yüzden, eee, Survivor'dan sonra, eee, görüşeceğim kimler olur sorusuna herkes olabilir. Eee, Raziye demiş ki, yani Raziye sen bizim orada gerçekten, eee, öğün olarak beslendiğimizi düşünüyor musun? Bizim orada tek öğünümüz gerçekten Hindistan ceviziydi arkadaşlar. Yani Hindistan cevizini bir öğün olarak düşünüyorsak eğer, yani o bilinçle bana bu soruyu sormuşsan, yani üç yüz altmış beş öğün diyebilirim. Çünkü biz her acıktığımızda ya Hindistan cevizi yiyoruz ya Hindistan cevizinin kızartmasını yiyoruz ve kızartması da bize, eee, neydi o? Eee, mısır pat-, patlamış mısır gibi geliyor. Eee, çok hoşumuza gidiyordu. Çerez gibi yiyorduk ama inanılmaz kilo aldırıyor. Tabii bunlardan biri de, eee, Burak. Yani Burak duy- <laughs> duymasın. Burak tabii ki de çok fazla kilo almıştı. Biraz daha Survivor'da kalsaydı, e, Burak'ı belki tanıyamayacaktık arkadaşlar. Burak'ı da çok seviyorum buradan bu arada. Yani bu soruyu arkadaşlar, e, şöyle en çok tabii ki, e, hamburgeri özledim. Hmm, patates kızartması, kola, e, ve pizzayı özledim. Çünkü ben gerçekten, e, bunlarsız bir hayat düşünemiyorum. Yani bunlarsız bir Meryem gerçekten düşünemiyorum. Yani ne kadar çok sağlıklı beslenmeye çalışsam da benim için bir tutku haline geldi. Çünkü yemek yemeyi o kadar çok seviyorum ki yani ihtiyaç değil benim için hobi olmuş artık. Ee, o yüzden, e, insan tabii ki annemi babamı tabii ki özledim, ailemi özledim ama, e, Survivor'ın ilk bir haftası Nirvana açlık yaşadığım için, e, ilk özlediğim bunlar oldu. Herkes sizi neden kıskanıyor demiş. Yani aslında şöyle bir şey, ben hep söylüyorum, çok fazla kıskanıldığımı ben hissetmedim kendi takımımda. Ee, ama ben dışarı çıktıktan sonra, e, Sercan ve Mert'in, e, nasıl bu kız, e, futbol oynuyor, e, bu kız nasıl her şey yapıyor, nasıl atışlarda iyi, e, denildiği bir röportajını izlemiştim. E, evet, o zaman gerçekten demek ki kıskanılmışım birileri tarafından diye düşünüyorum. Hayattan tamamen kopmak nasıl hissettiriyor? Başta bakıldığı zaman, e, çok zor geliyor, e, bu his. Yani nasıl telefondan ayrılırım, nasıl arkadaşlarımdan ayrılabilirim, İletişim yok, hiçbir şey yok. Çok zor geliyor ama bir süre sonra, e, beyin tamamen sıfırlıyor ve her şeyi unutuyorsun. Bence dönem dönem insanların, e, yapması gerektiği bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani bazen insan hayattan kopmalı bence. Çünkü, e, yenilenmek gerekiyor. Ben, e, adada kaldığım sürece gerçekten her şeyin ama her şeyin kıymetini anladım. Tamamen çok güzel bir soru arkadaşlar. Ekranlara çıkıyorsun ve nasıl göründüğüne dair hiçbir şey bilmiyorsun. E, dolayısıyla, e, bir bayan olarak ben çok merak ediyordum. Hani ekranda nasıl duruyorum, e, gözüm nasıl, kaşım nasıl, e, yüzümde bir şey var mı, saçım nasıl, ayna yok, hiçbir şey yok. Yani tamamen senin aynan aslında arkadaşın. Yani arkadaşın sana evet Meryemciğim çok güzelsin Eee, dediği an tamam sen güzel oluyorsun. Meryemciğim senin saçın bozuk dediği an bozuk oluyorsun. Yani tamamen senin aynen arkadaşın. Onun dışında bakabileceğin arkadaşlar hiçbir şey yok. E, dolayısıyla ekran önüne çıktığımız için milyonlar bizi izliyor. O yüzden yani merak ediyorsun. Hani nasıl görünüyorum ekranda? Açıkçası ben çok merak etmiştim bunu. Diğer arkadaşlarım bilmiyorum merak etti mi? Aaa, ama ben çok merak ediyordum. Şöyle bir şey var. Kokonatı gündüz yemekte hiçbir problem yok arkadaşlar. Asıl problem gece başlıyor. Neden gece başlıyor? Çünkü kokonatı yediğiniz zaman, e, mideniz o kadar çok bozuluyor ki ve tuvalete gitme ihtiyacı duyuyorsunuz. E, gündüz hiçbir problem yok. Gündüz ya, alabildiğince her yer tuvalet sana zaten. Ama asıl problem gece başlıyor. Hiç ışık yok. Yani dolunayın ışığı varsa var, yoksa yok. Ortalık karanlık. E, tuvalete gitmek istiyorsun, arkadaşını uyandıramıyorsun, kendin gitsen gidemiyorsun. E, gece zaten belli gidilecek bölge. E, bu sefer basıyorsun, aman nereye bastım, orada ne var, burada ne var derken gerçekten gece, yani kokonat yiyip gecesi tuvalete gitmek gerçekten kabus oluyor arkadaşlar. Yani eğer kokonat yiyecekseniz bir gün gündüz yiyin, e, gece asla yemeyin yani adadaysanız tabii ki bu geçerli arkadaşlar. Ki normal şartlarda kimsenin kokonatı tercih edeceğini zannetmiyorum ama belki tadını merak eden arkadaşlarımız olabilir. Bir kere ben, e, Ersin abiyi seçerdim. Çünkü Ersin abi çok komik ve çok güldürüyor beni ve aynı zamanda hızlı. E, ondan sonra Yasin'i seçerdim. Yasin çok güzel pilav yapıyor arkadaşlar ve ben, e, pilavı çok fazla seviyorum. Daha sonra arkadaşlar Elif'i ve Aycan'ı seçerdim. Yani iki kız seçerdim. Benle beraber üç tane kız olurdu. E, çünkü beş tane olmasına gerek yok. Biz üçümüz, e, beş kişinin yerini tamamlıyoruz zaten diye düşünüyorum. Aa, aynı zamanda, e, Ceyhun abiyi seçerdim. Çünkü çok güzel ateş yakıyor. E, Burak'ı seçerdim. Tayfun'u seçerdim. Ee, daha Cemalcan'ı seçerdim. Barış'ı da seçebilirdim. Ee, böyle bir takım kurabilirdim arkadaşlar. Ee, çok büyük şampiyonalarda yer aldığım için tabii ki Survivor'a çıkarken bir heyecanım olmuyordu. Ama, e, ister istemez biraz stresin oluyordu. Çünkü, e, Survivor'da bir sayı almak o kadar önemli ki, e, hani günlerce belki aç kalabiliriz. Onun dışında ben zaten çoğu arkadaşımı, e, motive sağlıyordum. Çünkü ben gerçekten heyecanımı yenmek konusunda, e, iyi olduğumu düşünüyorum. Birleşmede kalsaydım hangi şarkıyı söylerdim? Ya şimdi şöyle bir şey, eee, hiç düşünmedim aslında. Yani ada hayatım boyunca ya da, eee, Survivor'a gitmeden önce hangi şarkıyı söylerim diye düşünmedim.
Yani zaten sesim de çok çirkin. Slow bir şarkı söyleyemezdim. Çünkü sesim buna hiç uygun değil. Muhtemelen yanayım yanayım, ateşlerde yanayım.
Yanayım yanayım, ateşlerde yanayım.
<laughs> Şu anki ruh halime, e, çok uygun. E, tabii ki bu bir şaka arkadaşlar. Orkestraya bırakırdım herhalde hangi şarkıyı söylemem gerektiğini. Arkadaşlar gerçekten bebek gibi mi görünüyorduk? Yani ben, e, çıkınca kendimi izledim. Hiç de bir bebeksi görünmedim. Yalan söylemeyeceğim. Ee, ama kişisel bakım arkadaşlar yok. Duşumuzu denizde alıyorduk. Ee, saç tarama olayı yok arkadaşlar. Ben dediğim gibi ellerimle saçlarımı tarıyordum. Ee, diş fırçalamayı sormuşsunuz. Ee, onu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Dişimiz aslında fırçalanmıyor. Tenimiz bronz olduğu için dişlerimiz size inci gibi görünüyor. Tamamen bundan kaynaklanıyor. Yani adada gerçekten, e, on bir kişi yan yana geldiği zaman durum içler acısı. Gerçekten içler acısı. Siz ekranda gördüğünüz için hiçbir problem yok gibi görünüyorsunuz. Ama adanın içinde, e, hepimiz aynı olduğumuz için bize de aslında çok bir problem gibi gelmiyor. Çünkü hepimiz kokuyoruz. Hiçbirimiz dişimizi fırçalayamıyoruz. Hiçbirimizin kişisel bakımı yok. E, dolayısıyla arkadaşlar hepimizin kokusu birbirimize gayet normal geliyor. Son soruyu, e, benim Survivor'dayken beni daha hiç tanımadan benim küçük kahramanlarım, e, M K F C, e, ailesi, e, bana sormuş. E, ben bu soruyu son soru olarak arkadaşlar cevap vereceğim. Benim aslında Survivor hayatım boyunca pişman olduğum, e, bir şey yok arkadaşlar. Zaten çok az bir süre kaldım. Ama bu sürede, e, şunu yapardım bir daha gitsem. Yani bazı arkadaşlarımın rengini gerçekten hiç belli etmiyor. E, ben bunu bildiğim halde söyleyememiştim. Yani görüyorum gözümün önünde, e, bir beyaza gidiyor, bir kırmızıya gidiyor, bir yeşile gidiyor, bir bordoya gidiyor. Ben mesela bunu bildiğim halde bir daha Survivor'a gitsem hani yüzüne vururdum, söylerdim. Ama, e, bu Survivor'da, e, insanları daha yeni tanımaya başlarken, e, kötü bir sakatlık geçirip Survivor'a veda etmek zorunda kaldım. Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, buraya da Instagram'ımı bırakıyorum. Hepinizi çok seviyorum.